Merhaba Saint Michel'li öğrenci arkadaşlarım. Ben Merve Dalbeler. Bugün sizinle eğitim ve spor hayatımı nasıl birlikte götürdüğüme dair tecrübelerimi aktaracağım. Umarım hepinize yararlı olur. yirmi altı senedir voleybol oynuyorum. Bunun on altı senesi milli takımlarda, on dört senesi ise A Bayan kulüpler bazında devam etmekte. Ayrıca pazarlama yüksek lisansı yapıyorum. yedi yaşında eğitim hayatıma başlarken aynı şekilde de spor hayatımda başladı. Aslında e, çok içine kapanık, çekingen bir öğrenciyken e, okul müdürümüzün voleybol oynamak isteyen e, var mı diye sorduğunda elimi kaldırma cesaretinde bulundum. E, bu da benim ilk dışarıya e, açılımımda attığım bir adım oldu. Voleybolun bana kattığı ilk değer, e, ilk cesaret örneği buydu. yedi yaşından on dört yaşına kadar Bahçelievler İlköğretim Okulu'nda okudum. E, ayrıca e, dördüncü sınıfta da kulüp bazında Haznedarspor Kulübü'nde oynamaya başladım. on dört yaşıma geldiğim zaman ise e, yeteneğimi göstererek diğer kulüplerin e, radarına takıldım gibi söyleyebilirim. E, on dört yaşında e, bu e, kulüp değiştirme, bütün hayatını değiştirme gibi fırsatlar doğdu. Burada e, sadece sportif başarısına göre e, kulüp kulüplere bakmadım. Eğitim anlamında bana ne katacaklarını, ne vereceklerini. Çünkü e, hem e, kulübe gidecektim hem de bana bir e, okul önereceklerdi. O zamanlar Eczacıbaşı Spor Kulübü de Nişantaşı Işık Lisesi ile e, bana geldiler. yüzde yüz bursla dört senelik bir eğitim fırsatı sundular. Ben de e, Işık Lisesi'nin eğitimini, kalitesini bildiğim için ailemle birlikte buna e, e, tamam dedik. Eğitim hayatımız e, tabii ki de çok kolay geçmedi. Çünkü bizim e, okuduğumuz okul, bunlar sporcular. E, biz bunları dersi geçirelim, işte e, yeter ki bizi temsil etsinler gibi bir mentalitesi yoktu. Hem e, o kadar okul puanı da bildiğiniz gibi çok önemli olduğu için bizim oradaki e, eğitim eğitim seviyesini düşürmemiz gibi bir durumumuz yoktu. O yüzden üzerimizde de baskı vardı. Bir yandan da Eczacıbaşı Spor Kulübü'nde oynuyorsunuz ve onların e, sorumluluklarını da yerine getirmemiz gerekiyordu. Sabah altı buçukta, altıda e, antrenman yapıp sonra e, e, okula gidip sonra tekrar akşam antrenmana e, giderdik. Saat onda geri dönerdim evime. Bu arada derslerimi, ödevlerimi hepsini halletmem gerekiyordu. Dersi derste iyi dinlediğim için e, eğitim hayatım biraz daha kolay geçti. Ama e, üniversite çağına geldiğim zaman ise hiçbir zaman e, Ne dershane ne özel ders almama rağmen üniversite sınavında da iyi puan yaptım. Ya burada şöyle bir durum var. Hani voleybol iyi, Eczacıbaşı'nda oynuyorsunuz. Eczacıbaşı'nın A takımına çıkmışsınız on yedi on sekiz yaşında. Size bir yandan da okul hocaları diyor ki e, aileme, ya bu, bu kız çok başarılı okulda. Siz bunu e, voleyboldan alın ki e, tamamen voleybol bursuyla okuduğum bir okul. E, siz voleyboldan alın, biz eğitim olarak devam edelim. İstediği her şey olabilir, mühendis olur. Yani bu kız e, voleybolda, sporda harcamayın gibi bir e, zihniyette olan hocalarımız da vardı. Ama benim içimdeki tutku başkaydı. Ben e, ikisini de beraber götürebileceğime inanıyordum. Siz inandığınız kişiye dönüşüyorsunuz. E, ben de eğitim hayatımı ve spor hayatımı e, beraber götürebileceğime inandım. Ve e, hala devam ediyorum. Üniversite hayatına e, lisemi yüzde yüz burslu okudum spor sayesinde. Üniversite hayatına geldim. Üniversite hayatında da aynı şekilde yüzde yüz burslu Bilgi Üniversitesi'nde okudum. İşletme mezunuyum. dört senelik, e, dört buçuk senelik bir e, üniversite hayatım oldu. Bu da e, hiçbir şekilde kolaydı diyemezdim. Hiçbir şey kolay değil. Baktığınız zaman e, sabah antrenman, bu sefer de sabah antrenmana gidiyordum. Öğlen okula gidiyordum ve akşam antrenmana gidiyordum. Ve bu süreçte artık profesyonel hayata geçtiğiniz için, A takım seviyesinde oynadığınız için tabii ki de kulüpler, kulüpte daha çok baskı oluyor. E, sizden performa, e, lise hayatında ilk okul sonra e, spor olsa da üniversite hayatına geldiğinizde e, kulübün beklentileri de sizden çok artıyor. Bunun dengesini kurmanız gerekiyor ama hiçbir şekilde e, ben yine yolumdan vazgeçmedim. Sadece hayatım voleybol olacağını düşünmedim. Aynı şekilde eğitim hayatıma da e, çok farklı bir gözle bakmama sebep oldu. İkisi birbirini dengeledi diyebilirim. Bazı e, mesela bazı öğrenciler her şeyin hayatında eğitim olduğunu ve sporcuların da her şeyin e, spor hayatıyla ilgili olduğunu düşünüyor. Ben ikisini görme şansım oldu. E, böyle olduğu zaman hayatındaki stresi daha iyi yönetme şansı oluyor. Bir takım, takım hayatındaki liderliği görüyorsunuz. Planlama, programlama hayatınız değişiyor. E, bu e, sporun bana kattığıyla eğitim hayatının bana kattığı şeyler çok fazla. Ee, bunun içinde olduğu zaman, eğitim hayatında olduğu zaman tabii ki de sosyal hayatınız çok daha fazla oluyor. İsterseniz arkadaşlarınızla gidiyorsunuz, bir kahve içiyorsunuz okuldan sonra veya e, istediğiniz programı yap- yapabiliyorsunuz. Ama benim e, öyle şanslarım olmuyordu. Benim de direkt okuldan çık, antrenmana git, deplasmana git. E, bu tarz şekilde oluyordu. Üniversite hayatımda da e, öyle bir arkadaş ortamı kurmuştum ki, hocalarımla öyle bir ilişkim vardı ki eğer derse giremezsem bunu e, nasıl telafi edebilirim diye hem e, sağ olsun hocalarım hem de e, öğrenci arkadaşlarımdan çok yardım aldım.
Hayatımın iki, iki kısmında bir şekilde götürüyordum. Üniversiteyi, üniversiteden mezun oldum. Üniversiteyi biliyorsunuz, yani biliyorsunuz demeyeyim, bileceksiniz inşallah. Hepiniz çok çok iyi üniversiteler kazanacak, kazanacaksınız. Üniversite hayatı hayatımın en güzel senelerinden e, birileri, e, bir zamanlarıydı. E, çok güzel seneler geçirdim. Ya sadece şöyle söyleyeyim, antrenmandan çıkardım, koşardım. E, bizim kampüste çimlerden normalde gitmek yasak doğal olarak ama oradan çapraz koşardım ki derse yetişeyim diye. Çok keyifli zamanlardı. Hocalarımdan çok şey öğrendim. Dersler, ben e, okumaya ve öğrenmeye, yeni şeyler öğrenmeye çok açık bir insanım. Hala da devam ediyorum. E, üniversite bitti. E, üniversite bittikten sonra çok yoğun bir dönemden çıktığım için ne yapayım, ne edeyim diye düşündüm. Bir baktım, İlk sene geçti, öbür sene geçti. Birkaç sene daha geçti. E, spor hayatımda, kariyerimde e, bir yere gelmem gerekiyordu ve bunun için her şeyi yaptım. E, voleybola fokuslandım. Ama fark ettim ki voleybol tamam çok iyi yerlere geldi. Şampiyonlarlık, şampiyonluklar kazanıyoruz. Avrupa milli takımlara gidiyorum. Milli takımlarda Avrupa üçüncülüğümüz var, dördüncülüğümüz var. Dünya, dünyada derecelerimiz var. Aynı şekilde e, kulüp bazında Fenerbahçe'de sekiz sene, e, Eczacıbaşı'nda sekiz sene, Fenerbahçe'de sekiz sene böyle bir kariyer e, devam ediyor. Fenerbahçe'de kupalar kaldırıyorum, Eczacıbaşı'nda kupalar kaldırıyorum. E, şampiyonluklar geliyor ama bana yetmiyor. E, öyle hissediyorum. Bu arada da işte dil öğreniyorum. İşte kendi hobilerimi geliştiriyorum gibi e, kendimi geliştirecek e, şeyler yaptım. En sonunda şu anda otuz üç yaşındayım ve geçen sene tekrar bir karar aldım ki e, ne yapabilirim bu hayata ve e, kendime daha fazla ne katabilirim diye. İşletmeden sonra hocalarla görüştüm ve en sonunda pazarlama yüksek lisansı yapma kararı aldım. E, şu anda e, hala devam ediyorum. Tez yazacağım yakın zamanda. Çok e, uzun bir dönemdi ama hepsine değdiğine inanıyorum. İki tarafını da beraber götürebileceğinize inanıyorum ki şu anda e, hayat değişti biliyorsunuz. Her şey online oldu. Sporcu sporcu açısından baktığınızda bizim için de e, iyi oldu. Çünkü ben e, derse mesela geçen sene yedide ders, altı buçuk yedi gibi şeyden antrenmandan çıkıp bu sefer de yüksek lisansa gidiyordum yedi ile on arasında. Ama e, o kadar iyi geliyordu ki hem dersten çıktı, antrenmandan çıktığı zaman bütün her şeyi orada bırakıp ders hayatına tekrar odaklanmak. Dersten çıktığın zaman tekrar e, yıllardır yaptığın işe e, geri dönmek. İkisini birlikte, birlikte yapmak e, hem sizi güçlendiriyor hem de e, kendinize inancınızı arttırıyor.
Ee, hiçbir şeyin sınırı olduğuna inanmayın. Gerçekten istiyorsanız ikisini de yapabilirsiniz. Kolay olacak demiyorum. Ee, zorlu dönemlerden geçiyorsunuz. Ama buna değdiğine inanın. Herkesten daha farklı bir bakış açısıyla dünyaya bakabiliyorsunuz. Hiçbir şeyin e, sizi çok zorlayacağını, bu dünyanın sonu olacağı gibi düşüncelerine kapılmıyorsunuz. Umarım e, yararlı bir video olmuştur. E, bu fırsatı bana sunduğu için Saint-Michel öğrencilerine ve okuluna tekrar teşekkür ediyorum. E, bu se- yeni sezonda size eğitim öğretim yılında ilk önce sağlıklı, sonra başarılı bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.